Apple bu sene ürünlerini USB tip-C ile güncelliyor ve AirPods Pro 2 de bundan nasibini alan cihazlardan bir tanesi. Artık Apple'ın yeni kulaklığı ikinci nesil AirPods Pro tip-C portuyla gelecek arkadaşlar. Kulaklığı kutusundan çıkartalım ve kutu içeriğine bakalım. Ve aynı zamanda cihazımıza da bağlayıp özelliklerine göz atacağız. iOS 17 ile birlikte gelen özelliklerine hep birlikte bakacağız arkadaşlar. Designed by Apple in California. Kaliforniya'da tasarlanmış, muhtemelen Çin'de üretilmiş. Şimdi içerisinden neler çıkıyor onlara bir bakalım. Kullanma kılavuzumuz çıkıyor bu şekilde görmüş olduğunuz üzere. Apple logosu da beklemiştim ben ama kulaklığın içinden Apple logosu çıkmadı. Olsun. En azından kulaklığın kendisi çıktı. Ve işte yeni AirPods Pro ikinci nesil tip-C kullanan kulaklığımız. Bu şekilde çıkartalım. Görmüş olduğunuz üzere, hatta odaklayacak mı çok merak ediyorum. Otomatik odak varmış kameramızda, süper. Arkadaşlar görmüş olduğunuz üzere yeni tip-C arayüzü bu şekilde. Kameramı tebrik ediyorum yaptığı güzel odak için. Buradan da açalım. Şimdi bir şeyi itiraf etmek istiyorum. Ben iPhone 6'da kullandım uzun süre boyunca. Fakat hayatımda hiç AirPods kullanmadım. Hiç Apple'ın kulaklıklarını kullanmadım. İlk defa AirPods Pro 2 ile birlikte kulaklıkları kullanma şansı elde edeceğim. Benim Apple kulaklıkları kullanmamamdaki ana sebeplerden bir tanesi kulaklıkların kulağımdan düşmesiydi. Fakat Apple bu sorunu çözmüş. Nasıl çözmüş ondan da bahsedelim isterseniz. Zira kulaklığın içini henüz bitirmedik. Burada tip-C kablosunun da çıktığını görüyorsunuz. Zaten artık olmazsa olmaz. Tip-C kablosuyla iPhone 15'i kullanarak AirPods Pro 2'yi de şarj edebileceğiz bu arada, onu da belirteyim. Burada kulağınızın boyuna uygun artık kulak kapları çıkıyor ve bu kaplar sayesinde kulaklık kulağınızdan düşmüyor. Yani ince bir kulak deliğiniz varsa buna göre ince kabı takabiliyorsunuz Apple AirPods Pro'ya arkadaşlar. Bu sayede ben de artık Apple kulaklıkları kullanabileceğim ve AirPods Pro 2 ile birlikte artık Apple ekosistemine daha da fazla girmiş olacağım. Şimdi kutudan çıkan USB-c kablosuna da biraz yakından bakalım. Bu açıkçası iPhone 15'in kutusundan çıkan kabloyla aynı. USB tip-C kablosu zaten yıllardan beri aşina olduğunuz bir kablo. Tekerleği yeniden icat etmeye gerek yok. Şimdi her şey hazır olduğuna göre AirPods 2 kulaklığımızı iPhone 14 Pro telefonumuza bağlayalım. Çünkü iPhone 15 Pro şu anda beni çekiyor. Kulaklığımızı açıyoruz ve en kolay bağlantı deneyimlerinden bir tanesi ve görmüş olduğunuz üzere otomatik olarak tanıdı. Bağlan diyelim. Bağlantı tamamlandı. Şimdi iOS 17 ve AirPods Pro 2 ile birlikte bazı yeni özellikler bize ulaşıyor. Önce bunlara bir göz atalım. Uyarlanabilir mod bunlardan bir tanesi.
Bulunduğunuz çevreye dinamik olarak yanıt verir ve dış gürültüyü engeller veya dış gürültüye izin verir. Yine kişiselleştirilmiş ses yüksekliği var. Çalan ortamın ses yüksekliğini çevrenize göre ayarlar diyor ve son olarak da sohbet farkındalığı var. AirPods Pro konuşmaya başladığınızda çalan ortamın sesini kısar. Şimdi ortamın sesini kısar deyince bu pek anlaşılan bir tercüme olmamış açıkçası. Çalan ortam yani çalan medya. Yani siz konuşmaya başladığınız zaman AirPods Pro müziğin sesini kısıyor arkadaşlar. Bu sayede daha rahat bir şekilde konuşabiliyorsunuz. Zira müzik beyninizi işgal ederken konuşmanız zorlanabilir. Sürdür diyelim. Bu özelliği ben kullanmak istiyorum. Bu bağlamda uyarlanabilir modu açacağım arkadaşlar. Yine kişiselleştirilmiş ses yüksekliğini de açıyorum ve son olarak konuşmaya başladığımda ortamın sesini kıs seçeneğini de açıyorum. Burada hem cihazımız hem de AirPods'un pil durumu hakkında bize bir bilgi veriyor ve bitti diyerek işlemi tamamlayalım. Tabi bu ayarları sonradan da değiştirebiliyorsunuz. Öte yandan değiştirmek için kulaklığı takmanız gerekiyor. Tabii ki ben kulaklığı bir takayım isterseniz bunlardan bir tanesini. Sesi kapatıp açın. Arama sırasında mikrofonunuzun sesini kapatmak veya açmak için AirPods Pro'ya bir kez basın. Aramayı bitirmek için artık iki kez basabilirsiniz diyor bize Apple. Yani buradan bir kez basarsanız mikrofonun sesini kapatabiliyorsunuz. İki kez basarsanız da doğrudan çağrıyı sonlandırabiliyorsunuz arkadaşlar. İlk başta yaptığınız ayarları değiştirmek istiyorsunuz. Bunun için denetim merkezini açalım yukarıdan aşağıya kaydırıp sonrasında zaten burada AirPods Pro'nun simgesini görüyorsunuz. Buna basılı tuttuğunuz zaman artık aşağıdan istediğiniz gibi ayarları açıp kapayabilirsiniz. Hatta biraz daha gelişmiş ayarlara bakalım. Mesela gürültü denetiminde farklı modlar var. Bu modlar arasında geçiş yapabilirsiniz. Buraya tıklıyoruz ve burada gürültü engellemeyi kapatabilirsiniz. Şeffaf mod uyarlanabilir ya da tamamen gürültü engelleme modunu açmak mümkün. Burada ben uyarlamalı modu seçeceğim arkadaşlar. Bu modda AirPods Pro dışarıdan gelen birçok sesi bloke edecek ama araba kornası, bisiklet zili ya da sizi uyarmaya çalıştığı için bağıran birinin sesini AirPods size iletecek ve bu sayede dış sesleri, uyarı seslerini duymaya yine devam edebileceksiniz. Tabi yine buradan basarak da uyarlanabilir moda geçebilirsiniz. Bunun için ayarlardan kulaklığa bastığınız zaman ne yapacağının işlevini ayrıca ayarlamanız gerekebilir. Bunu da nasıl yapacağımıza bakalım şimdi arkadaşlar. Denetim merkezini bir çıkalım, kapatalım. Bluetooth ayarlarına girelim. Bluetooth ayarları diyelim. AirPods Pro'nun yanındaki i harfine tıklayalım. Gürültü denetimi. Burada garip bir şekilde uyarlanabilir ve gürültü engelleme seçili olduğu halde ben bastığım zaman sadece şeffaf mod ve kapalı arasında geçiş yaptı. Tam tersini mi ayarlamak gerekiyor açıkçası? Apple biraz kafamı karıştırıyor burada. MacBook'larda da aynı kafa karıştırıcı durum söz konusu. Mouse tekerleğini doğal yerine tam tersi yapmamızı istiyor. Halbuki doğal olan aşağıya kaydırdığım zaman sayfanın aşağı kayması. Deneyelim yine de bakalım. Şeffaf mod kapalı. Hepsini seçtim. Şimdi buradan bir çıkalım. Şimdi tekrar deneyelim arkadaşlar bakalım. Şeffaf mod kapalı.
Şeffaf mod kapalı. Garip bir şekilde ikisini birden takınca düzeldi. Tam olarak sadece seçtiğim ikisi arasında geçiş yapıyor. Şimdi dördünü de seçersem dördü arasında birden geçiş yapıyor olmalı. Deniyorum. Evet, dördü arasında da geçiş yapıyor. Fakat sesli bir bildirim veriyor. Yani hangi moda geçtiğinizi söylemiyor. Sizin artık sesleri aklınızda tutmanız ya da kulaklığın karakteristiğine göre hangi moda geçtiğinizi anlamanız gerekiyor. Ya da telefonu cebinizden çıkartıp görsel olarak kontrol etmeniz gerekiyor. AirPods Pro 2 USB-c bu şekilde. Bahsettiğimiz bütün bu özellikler tabii ki tip-C modeline özgü değil. Diğer Lightning kullanan AirPods Pro 2. nesil ve iOS 17 ile birlikte diğer özellikleri de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Evet, bu şekildeydi. Kulaklığı artık belli bir süre kullandıktan sonra deneyimlerimi sizlerle paylaşırım. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.